Arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba günü Antalya'dayız. Evet, Antalya'da bugün tam sekiz koşulu bir program var. Ee, hemen e, değerlendirmelerimize e, geçiyoruz arkadaşlar Antalya ile ilgili. Birinci koşu on yedi kırk beşte başlıyor. Akşam koşusu bunlar. İstanbul'da var. Premium üyelerimize ait arkadaşlar. O da sekiz koşulu program var İstanbul'da da bugün. E, burada kum ve çim, e, pardon kum ve sentetik kum e, pist e, karışık olarak e, iki tane farklı pistte yarışlar olacak. İstanbul'da zannedersem hepsi sentetik olması lazım. Evet, birinci koşu on yedi kırk beş. Burada Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. E, baktığımız zaman on bir tane e, safkan burada start alıyor. Burada iki numaralı Bebesito, artık zamanı geldi bu safkanın. Yani kazanma zamanı geldi ama çok bu grubun çok üstüne bir tane de Yamaniko var. E, yani burada e, bir ve ikiyi beraber yazma durumumuz var arkadaşlar. Ama burada ben e, Yamaniko'dan ziyade e, Bebesito'dan, Yamaniko, Bebesito. Ee, evet, iki tane safkandan bir tanesinin birinciliğini izleyeceğiz görüntü itibariyle. Yani bu safkan buraya ne yapmaya gelmiş onu anlayamadım. Herhalde yarış kazanmaya geldi tabii ki. Evet, ikinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada e, dokuz tane e, safkan e, var. E, altı numaralı Çekoğlu'nu, yani burada yedili plasenin ilk ayağı olduğu için bu altı numaralı e, Çekoğlu'nu burada e, ön planda görüyoruz açıkçası. Yani yedili plaseler için belki de banko dahi olabilir. Ancak burada baktığımız zaman e, ekürlerden beş numaralı Can Ömer'im ve yedi numaralı Lolan Güzeli Berat Demir ve Kürşat Yılmaz'la da e, bir şekilde e, devreye girecektir. bir numaralı Benim Gülüm arkasına Fesih Çetinbaş'la, iki numaralı Serkan'ın oğlu Sadık Altay ve e, sekiz numaralı Gülallar da Nizamettin Demir'le bomboş kilosuyla, e, ki benim atım burada Gülallar açıkçası. E, bu safkandan ben bir sıçrama bekliyorum. E, sekiz numaralı Gülallar'ı mutlaka yazalım. altı alternatif banko, yani dörtlü ganyan için tabi. E, ama çok at yazmakta yarar var buraya. E, çünkü zaten dörtlü ganyanın içerisinde bir tane şu anda söylemediğimiz bir bankomuz var. E, burada altı, e, ekürler beş ve yedi, bir, iki ve sekiz numaralı safkanlar diyoruz. Evet, üçüncü koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada e, baktığımız zaman arkadaşlar Günün bankosu, yani daha doğrusu ilk bankosu diyelim, altılı ganyan içinde, birinci dörtlü ganyan içinde bunu tabii değerlendirebilirsiniz. Bir numaralı Solid Friend Cem Altun'la banko. Evet, bu safkanın e, bir aksilik olmazsa Cem Altun e, Antalya'da fena durumda değil, gayet iyi durumda. E, bir şekilde bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Ve bizim bankomuz arkadaşlar. E, burada bir tane daha bankomuz olacak ama e, dörtlü ganyan için de önemli bir banko bu bana göre. E, değerlendirmelerimizi size bu şekilde aktarıyoruz. Karar tabii ki sizlerin. Bir numara Solid Friend Banko. Dördüncü koşu handikap on beş dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada on üç tane safkan var. Evet, e, baktığımız zaman e, genel şartı itibariyle normalde dört tane atın dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz bunun. O dört tane atı da e, hemen e, sizlere belirtelim arkadaşlar. İlk atımız e, burada e, üç numaralı Öykü Can diyoruz burada Müslüm Çelik'le. İkinci atımız e, arkadaşlar bir numaralı Katerina Fesih Çetinbaş'la. dört numaralı Princess Kövi Fatih Rüstem Bebek'le ve e, Ekürler iki numaralı Minta Burak Akçay ve on bir numaralı Lucky Nadine Mehmet Keskin. Ve son olarak da e, arkadaşlar beş numaralı burada Füzyon diyoruz İsmail Dinar'la. Yani formda safkan gelir mi? Yani onu da beşinci at olarak yazmamız lazım. Burası üç, bir, dört, iki ve on bir ekürler ve beş diyoruz. Tabii ki bir şekilde o safkanın da burada gelir olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Evet, şimdi beşinci koşuya geçelim. Handikap on altı üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar beşinci koşuda. Arkadaşlar burada şimdi şöyle bir durum var. E, tuttuğumuz bizim üç tane at var ki bunlar bilmiyorum sürprizde çıkma ihtimalleri çok daha e, fazla ama sekiz numaralı Lord of Time e, burada e, Gökhan Yıldız'la ilk atımız bizim yedi yaşındaki olan bu safkan arkadaşlar ilk atımız. E, beş numaralı Doğu Beyazıt e, burada e, ikinci atımız ve üçüncü atımız iki numaralı Bay Nusret diyoruz Mehmet Kaya ile. Ee, özellikle bu Bay Nusret üç defa Antalya'da koştu. Ee, pardon çok özür dilerim. Ee, bir kere Antalya'da koştu. Kaydettirmiş kendini ama. Ee, daha evvelden de evet iki tane Antalya koşusu var. Üç tane arkadaşlar. Doğru notumuz doğru almışız biz. İkisini de kazandı çünkü öyle hatırlıyorum. Birisini Fatih Rüstem Bebek iki bin yüzde e, sentetikte. E, yine sentetikte e, Metin Ahmedi ile arka arka e, Mart ve Nisan aylarında kazandı. Bu sefer normal kuma çıkıyor ama normal kumda kısa vade altı yaptırdılar Fatih Rüstem Bebek'le bu safkana on altı Aralık'ta.
E, bu sert bir grup vardı. Bu Plakilerin falan grubundaydı. Bay Nusret. Bu grup çok müsait arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bizim üçüncü atımız bu. Yani sekiz, beş ve ikiyi biz e, adeta tek at gibi düşünüyoruz. Beraber düşünüyoruz. Bunların arkasından bir tık daha genişletebiliriz burayı. altı numaralı Vespucci Müslüm Çelik'le, bir numaralı Hakhanı Mehmet Nuri Sunkar'la ve yedi numaralı Real Şampiyon Mehmet Keskin'le buraya yazılabilir. Burası için önemli, altının para yapacağı ayaklardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Tekrar ediyorum, sekiz, beş, iki ön planda, altı, bir ve yedi de arka planda arkadaşlar ki ikinin altını şiddetle çiziyoruz, bu ikinin altını şiddetle çiziyoruz. altmış bir kilo da olsa dediğim gibi bu grubun bir tık üstünde olduğunu düşünüyoruz o atın. Altıncı koşu kısa vadeli üç yukarı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Burada evet, bu altıncı koşuda arkadaşlar tuttuğumuz at zaten var orada, belli yani. Bize gülümsüyor Şarlatan. Burada Müslüm Çelik'le Banko yapmış olduğu yarış dereceleri de çok gayet iyi. Sonuçta geldi Antalya'da yarışta gördü sentetikte iki bin iki yüzde İlker Soyat'la İzzet Aksoy'un atı. Burada şimdi üzerine bunun İlker Soyad binmişti. Şimdi Müslüm Çelik'i bindiriyorlar. Zaten İlker Soyad, Müslüm Çelik bunlar İzzet Aksoy'un atlarını biniyor genelde. Bu Müslüm Çelik konuya hakim, kazanacaktır arkadaşlar. Bu kısa vade yediği harcamazlar bunlar yüz yirmi sekiz bin lirayı. At zaten iyi bir at. Peaky Blinders'da tuttuğumuz bir safkan ama bugün onun çok büyük bir varlık göstereceğine inanmıyoruz orada. Brave Gladiator, Antikos. Bunlar da iyi safkanlar. Just Unique, Dynamite Power, Çakırlar, Filibya. Baktığınız zaman yani bu at Allah korusun koşmazsa şarlatan falan burası inanılmaz karışır. Ee, inşallah e, koşar. Öyle bir şey yapmaz bize. Çünkü yapıyorlar arkadaşlar bazen e, biliyorsunuz. E, bırakıyorlar. E, gördüğünüz yani yarışı bırakmalar, yarışa girmemeler falan, gelmemeler. Birçok şeyi bu dünyada görüyoruz biz. Evet, burası bizim bankomuz ve yedinci koşudayız. Handikap on dört, iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar yedinci koşu bizim burada H işaretini kapsıyor. Sıralamamız aynen şu şekilde. altı numaralı Rakş, ilk atımız bizim. beş numaralı Rockstar, Tolga Yıldız'la. Şu, e, size şöyle söyleyeyim, R ile başlayanlardan bir tanesi gelecek. Onu söyleyeyim. yedi numara Gümüşhaneli, bir numaralı Anadolu Kasırgası, üç numaralı Rainbow Song, bu Rainbow Song dahil buna. Yani altı, beş, R, hepsi R ile başlıyor, R ile başlıyor daha doğrusu. iki numaralı Baboş Alper ve dört numaralı London Power arkadaşlar, Vedat Demir'le. Evet, burası altı, beş, yedi ön planda, bir, üç, iki ve dört arka planda.
sekizinci koşu handikap on beş dişiler üç yaşlı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. Burada bir tane alternatif bankomuz var bu ayakta. Ee, arkadaşlar bir numaralı Tuğçam M S A Çelik'le alternatif banko ee, kazandı yarışı, son yarışı kazandı Antalya'da. Ee, uyum da sağladı. Ee, kazanmış olduğu derecede gayet güzel. Ee, evet, yalnız bu sefer sentetiğe çıkacak tabii. Ama bu at zaten sentetikle İstanbul'da gözünü açtı. E, meydandan sentetikle çıkmış bir safkan bu. E, Özcan Yıldırım, Gökhan Kocak ekmeğini yiyiverler hemen anında. E, böyle atları kaçırmazlar zaten. E, ve e, bu atın arkasından dört numaralı Şeker Ay, Furkan Yüksel'le, bakın bu Şeker Ay'dan da çok ters bir koşu gelebilir bugün. Joker yavrusu. Ee, ilk kez sentetiğe çıkmış olması bizi düşünüyor ama Antalya'da formda bin iki yüz kumu gayet iyi ikincilikle bitirdi. Burada bir boyla Red Glow'un arkasından. Ee, o bakımdan e, burada bizim ikinci atımız Şekeray. Şekeray'dan da çok iyi bir koşu bekliyoruz. Evet. E, a, bu yatın arkasından üç numaralı Ramize Müslüm Çelik'le, altı numaralı Hoşgör Nizamettin Demir, iki numaralı Firuze Sultan Mustafa Çiçek ve beş numaralı Eyüp Han Atakan Cem Dağdeviren'le diyoruz burada. Evet, bir alternatif banko dört, üç, altı, iki, beş. Evet arkadaşlar, böylece Antalya ile ilgili altılı ganyan tahminlerimizin de sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum. Ee, İstanbul'la ilgili sekiz koşu program premium üyelere ait. E, tüm e, arkadaşlar e, izleyenlere bol şans, iyi yıllar diliyoruz. Lütfen beğen yapmayı unutmayalım. E, abone olmayı da unutmayalım. E, ve e, kanalımızı e, yukarılarda tutmaya çalışalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.